Bir soruşturma var. Bu soruşturma, Şamil Tayyar diyor ki, Mehmet Akif Ersoy çok genç yaşta yıldızlaştı. Devlet ve siyaset içinde özel dostlar edindi. Sanırım şöhret ve paranın büyüsüne kapıldı. Kendisine inanan herkesi çok şaşırttı. Bak hiç şüphe yok yani. Şamil Tayyar kafasında ya bu adam böyle işlere bulaşmış olamaz. Bu adamın benim tanıdığım Mehmet Akif Ersoy filan yok öyle bir şey. Net. Tabii yalnızca Şamil Tayyar değil. Akif Ersoy'un çevresindeki birçok kişi de var. Yani herkes biliyormuş da hiç söylemiyormuş gibi bir şey çıkıyor ortaya. Devam ediyorum. Kendisine inanan herkesi çok şaşırttı. Kendisine inananlar habere inanamadılar demiyor. Cezai durumu ne olur bilemem. Ama mesleki hayatını zor toparlar gibi. TMSF Ersoy'u daha önce uyuşturucu soruşturması başlayınca görevden alacaktı ama hatırlı dostları aşamadı. Yani daha önce başlayan uyuşturucu soruşturmasında da aslında adının geçtiği, o dönem operasyon yapılmadığı, operasyonun bekletildiği, bu arada TMSF'nin onu görevden almak istediği ama hatırlı dostlar nedeniyle görevden alınmadığı iddiaları var. Ama diyor bu operasyon tüm engelleri yıktı. Son operasyonları da dikkate alınca anlaşılıyor ki herkese dokunuluyor. Artık kimse dokunulmaz değil. Onu bir geç. Onu bir kalem geç. Dokunulmazlar dokunulmaz olarak yerinde duruyor. Dokunmak için neden beklendiği sorusu çıkar buradan. Yani bir önceki soruşturma, o soruşturma sırasında adı geçiyor vesaire filan. Hani herkes böyle polis tarafından teşhir edilen o sanatçılar manatçılar sırasında daha bu işler bir dosya kapsamına girmiş, birilerinin önüne gelmişse niye beklenmiş ki? O zaman o sorulur. Neyse, Şamil Tayyar durumu anlatmaya çalışırken aslında bir sistemi de ifşa ediyor. O her ne kadar sonunu artık kimse dokunulmaz değil diye bağlayarak kendince iktidar cenahında bir düğüm atmaya çalışsa da aslında bu anlattığı hikaye Türkiye'de artık her şeyin nasıl yürüdüğünü açıkça ortaya koyuyor. Kim bu hatırlı dostlar? O zaman sorgulamak lazım. Şamil'in bildiği üstelik hatırlı dostlar. Bak onu söylemiyor. Niye söylemiyorsun? Yani hatırlı dostlar kim?
Neden korudular? Korudukları başkaları da var mı? Onları da yine gerçekleşecek önümüzdeki dönem operasyonlardan sonra mı söyleyeceksin? Tabii İmralı'da Öcalan'ın tutanaklarına kadar her şeye, MİT'in, yalnızca MİT'in elinde olan bilgilere sahip bir kişinin bu operasyonu bilmesi kamuoyunu şaşırtmayabilir ama tek adam da değil. Bir sürü kişinin aslında bu operasyonu önceden bildiği, duyduğu söyleniyor. Sonuçta hedef Mehmet Akif Ersoy mu, tek başına mı derseniz işte bu konuda tartışma büyük. Bir taraftan Habertürk ve o televizyonu kimin yöneteceği. Her ne kadar TMSF kontrolüne geçmiş olsa bile mevcut yayın çizgisinin, yani TMSF'nin aldıktan sonraki yayın çizgisinin hala istenen kıvamda yandaş olmadığı, istenen kıvamda bir değişikliğin gerçekleşmediğini söyleyenler var. Bu alanda yayın alanına bir müdahale olarak görenler var. Az önce söylediğim gibi o birbirinin kolunu bükme yarışında bir mola verilmiş olsa da hatırlı dostlar nedeniyle o hatırlı dostların etkisiz hale getirilerek operasyonun yapılması konusunda bir başka mekanizmanın yeniden güçlü biçimde devreye girdiği söyleniyor. Maalesef Türkiye'de hiçbir haber, hiçbir operasyon, hiçbir gözaltı ve tutuklama yalnızca bize anlatılan, yalnızca bize gösterilen ya da manşette sunulduğu gibi onunla sınırlı kalmıyor. Peki 8 kişi deniyor. Kimler var aralarında diye baktığınızda ya mesela ben şöyle baktım, gayrimenkul sektöründe tanınan, medya alanında da adı geçen bir kişi var. Bir pazarlama şirketinin kurucusu, medya iş dünyasında özellikle emlak sektörüyle bağlantılı projelerde yer almasıyla biliniyor. Sektör içinde tanınan bir isim. Konut ve ticari gayrimenkul projelerinin tanıtım ve pazarlaması konusunda uzman. İsim vermiyorum. Bu isimlerle ilgili yani bir yargısız infaz hani yapmış olmayalım. Sonuçta sanatçılarda yaşadık aynısını. Ara aldılar. Kaç kişi aldılar? 15-16 hatırlamıyorum şimdi tam. Birçoğunun ne kanında ne saçında ya da diğer testlerde uyuşturucu izlerine rastlanmadı. Şimdi uyuşturucu dediğiniz şey kandan, saçtan çok rahatlıkla tespit edilebilen bir şey. Bu kadar üzerine uzun uzun kullandı mı kullanmadı mı tartışmaya gerek yok. Yarın bir gün çıkar raporlar. O raporlar çıktıktan sonra Kullanmıyorsa savcılığın söylemesi gereken, kullanıyorsa muhataplarının söylemesi gereken şeyler olacaktır. Onları da takip ederiz o boyutuyla baktığımızda. Geçelim. Şimdi buradan başladık, böyle gidelim. Biraz popüler, yani popüler dediğim halkın çok yoğun ilgi gösterdiği haberlerden biri. Sanatçı Güllü'nün ölümüyle ilgili kızının bu işe mutlaka işte onun ittiği yönünde bir kesin kanaate sahip olanlar, şimdi biz söylemiştik diye yazıyorlar, çiziyorlar. Nasıl oluyor bu işler bilmiyorum. Yani